Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım ki çok iyisinizdir, umarım ki pozitif bir güne merhaba demişsinizdir. Bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım, hem duru görümü katacağım hem de sezgilerimle hareket edeceğim. Suyun bize gösterdiği figürleri de sizlerle tek tek paylaşacağım arkadaşlar. Enerjilerimiz bugün yüksek, şansımız da bol demek istiyorum. Çünkü olumlama yapıyorum, alın ve kabul edin. Şimdi arkadaşlar ben bugün daha detaylı bir açılım yapmak istedim sizler adına. Tabii ki de kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünde de linki bıraktım. Tıklayarak hemen WhatsApp'ıma yönlendirileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün kader çizginiz ne durumda? Hangi vesile tüm olumsuzlukları alıp götürecek? Yani siz kaderinizde yaşadığınız olaylar sizler için hayırlı mı, şer mi? Hepsine bakacağım arkadaşlar. Gerçekten bu falda yok yok diyebilirim sizlere. Kesinlikle abartmıyorum ve çok ciddi bir şekilde güzel bir açılımınızı yapacağım. Evet, sizler bana doğru odaklanın lütfen. Hiçbir şeyle meşgul olmayın. Sadece ve sadece bana doğru odaklanın. Ben artık dileğimizi yakıp suyumuzun içerisine atacağım. Sizlerin adına niyet aldığım, sizlerin adına suyumu okudum. Davette bulundum ve şimdi de güzel bir şekilde kağıdımızı yakıp dileğimizi yakıyoruz. İnşallah ve inşallah tüm istek ve niyetleriniz gerçekleşir birer birer. Evet arkadaşlar, iyicene yansın. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Benim burada görebildiğim kadarıyla bir miktar göz ne yazık ki üzerinizde olarak görünüyor. Bu göz sizleri ne yazık ki biraz böyle yavaşlama ve hamlık dönemine sokmaya başlamış ve bu yüzden de ne elinizi kaldırıyorsunuz ne kolunuzu kaldırıyorsunuz. Evin içerisinde öylece uzanıp sadece ve sadece kafanızı ve beyninizi dinlemek istiyorsunuz. Bilinçaltınızın biraz karışık olduğunu görebilmekteyim. Ben bilinçaltına indiğimde biraz böyle karışık olarak görünüyor. Bu karışıklık nedense bir türlü geçmiyor arkadaşlar. Evet, bir karışıklık var hanenin tam ortasında ve kafanızda çok feci bir karışıklık. Ben bu evliliği devam ettirsem mi yoksa ben bu evliliği devam ettirmesem mi acaba diye çok fazla soru işaretleri kurabiliyorsunuz kendi kafanızca. Hani derler ya böyle aşağı tükürsem sakal, yukarıya tükürsem bıyık. Evet, çoluk çocuk yüzünden eliniz kolunuz bağlı olarak görünüyor.
Ve eliniz kolunuz bağlı olduğu için de hiçbir şey yapamaz hale gelmişsiniz. Dedim ya, hem bir yavaşlama döneminiz var hem de bir kafa karışıklığı dönemine girmişsiniz ne yazık ki. Tabii ki de bu sevgililer için de geçerli. Ex partner ya da sevgililer için de geçerli. Şöyle diyebilirsiniz kendi kendinize. Evet ya, ben bu kadar bekledim. Çok fazla naz yaptı, fazla naz aşığı usandırır diyebilirsiniz. Ve geri mi çekilsem, beklesem mi, sabretsem mi, yoksa sessizliğe bürünüp o insanın gelmesini mi beklesem acaba diyebilirsiniz kendi kendinize. Ve bu sırada gerçekten sağlıklı bir karar vereceksiniz. Hem eş için hem de ex partner için bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir kafa karışıklığı dönemine girmeye başlamışsınız. Bu dönemde sizleri yormaya başlamış, yani tükenmeye başlamışsınız. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, bize bir akıl ver ya da bize bir öneride bulun, fal ne diyor derseniz arkadaşlar bu insandan vazgeçmeniz gerektiği söyleniyor. Yani sizi yoran, sizi yıpratan, çok fazla naz ve trip yapan bu insandan vazgeçmeniz gerekiyor. Evet, çoluğu çocuğu olan arkadaşlarım var ise eşler için söylüyorum. Arkadaşlar çocuklar öyle de böyle de büyürler. Kaoslu bir ortamda büyümeleri bence bu olaylardan dolayı psikolojileri bozulan çocuklardan daha sıkıntılı diyebilirim sizlere. Düşünsenize, her gün evde sıkıntı, her gün evde huzursuzluk ve moral bozukluğu. Böyle olunca her gün psikoloji olarak bir bozulma söz konusu olabiliyor. Ama evet, anne ile baba ayrılabilir. Ayrılabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bunu çok fazla belli etmezsiniz. İlerleyen zamanlarda derdinizi, sıkıntınızı anlatırsınız ve konular toparlanır. Ama bu şekilde büyüyen çocuklarda küçüklüğüne baktığınız zaman travmalar olarak görünüyor. Bu yüzden çoluğunuzu çocuğunuzu çok fazla umursamayın. Hem böyle olduğu zaman da çocuğunuza çok fazla verimli olamayabilirsiniz moral bozukluğuyla birlikte. Ben derim ki inceldiği yerden kopartın gitsin arkadaşlar. Bir daha da geri dönmeyin, bakmayın. Benim görüşüm ve falın deyişi budur. <clears throat> Çok güzel bir para görebiliyorum burada. Beklediğiniz bir para var ya da beklediğiniz bir emanet var sevgili dostlarım. Beklediğiniz bu paranız yakın bir zaman içerisinde avucunuzun tam içerisine düşüyor ve siz artık finansal sıkıntılarınızı %20'ye indireceksiniz. Yani şu anda %100 varsa %20'ye indireceksiniz. Tamamen arkadaşlar tamamlanma ve çiçeklenme dönemi başlamış bulunmaktadır. Tertemiz ve ferahlı olduğunu söyleyebilirim.
Hanenizin dışarısında eşinizin akraba tarafından da olabilir. Ben şimdi size bir isim vereceğim ve bu isime dikkat edin diyeceğim arkadaşlar. Ne yazık ki bunu söylemek durumundayım. Bir tanesi Sultan isminde bir insana dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tanesi ise Gamze isminde bir kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. İki tane isim görebilmekteyim ben burada ve bu isimler sizlere çok fazla yani sizlere çok fazla dost olan bir kişi değildir. Lütfen ve lütfen bu insanı dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Devam ediyorum. Başka isim çıkarsa onu da sizlere belirteceğim arkadaşlar. Bir takıntılı sevgili var burada. Ex partner olduğunu görebilmekteyim ve takıntılı bir ex partneriniz var. Bu ex partner değil de platonik bir aşık da olabilir arkadaşlar. Ve ben baktığımda buraya biraz böyle sizlere sıkıntı çıkartacağını, o insandan kolay kolay kurtulamayacağınızı ama hayatınıza girebilecek olan bir kişi sizin hayatınızı tamamıyla temizleyeceğini, yani o ex partnerleri ya da vesaireleri hayatınızdan tamamen söküp alacağını net bir şekilde görebilmekteyim. Bir mucize ile karşılaşacaksınız. Ve bu mucize bir erkek vesilesiyle olacak arkadaşlar. Yüzünüz hiç gülmemiş. Bugüne kadar hiçbir şekilde yüzünüz gülmemiş. Bu kader çizginiz bir sağa savrulmuş, bir sola savrulmuş ama tam orta yolu hiçbir şekilde bulamamış gibi görünüyor. Ve siz artık yeni tanışacağınız bir insan ile birlikte yeni bir yola gireceksiniz. Yeni bir dünyaya gireceksiniz. Yeni bir sayfa açacaksınız kendinize. Ve o kader çizginiz gerçekten dümdüz olarak devam edecek. Ve çoluğu çocuğu olan arkadaşlarım, eşiyle ayrılmış, çoluğunu çocuğunu büyütmüş, artık eleğini duvara asmış olan arkadaşlarım, sizler için sesleniyorum. Sizin de yüzünüz bir türlü gülmemiş. Yani eşten yana gülmemiş, maddiyattan yana da gülmemiş. Ama evladınızdan yana yüzünüz gülecek. Bir vesile dedim ya, bir erkek evlat görünüyor ve bu erkek evlat gerçekten sizin yüzünüzü güldürecek. Çok fazla nazara gelebilen bir insan, çocuğunuz için söylüyorum sevgili dostlarım, bir erkek çocuk var burada. Çok fazla nazara gelen bir insan, çok fazla ağırlığı çekebilen bir insan. Aynı zamanda 6. hissinin de yüksek olabileceğini gözlemledim. Çocuğunuz bu aralar agresif ise, Devamlı ağlıyorsa ya da uykusunda devamlı atılıyorsa, artı olarak şunu da söylemek istiyorum. İçine kapandıysa, kaç yaşında olursa olsun, bebekler için söylemiyorum, çocuklar için söylemiyorum, büyük delikanlılar da olabilir tabii ki arkadaşlar. Çocuğunuz kaç yaşındaysa. Lütfen ve lütfen bir su bardağının içerisine 21 felak ve 21 nas okuyup çocuğunuza içirin 3 yudumda. Cuma günü seladan önce yapın lütfen bunu. Çünkü çok ağırlık ve çok nazar var kendisinin üzerinde. Bu da bir yenge nazarı mı, bir bilmiyorum ya eltinizin nazarı arkadaşlar ya da bir görümce diyebilirim bunun için. 8 gün çıkmış, bir yere not atın lütfen sevgili dostlarım. 8 gün içerisinde çok harika olan bir durumla karşılaşıyorsunuz. Artık toparlanıyorsunuz. Tamamıyla bir ilahi adaletin tecelli ettiğini, bir ilahi aşkınızın olduğunu ya da çok güzel bir iş hakkında bir haber geldiğini duyacaksınız, göreceksiniz. Neye kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin lütfen. S harfinden bir haber gelecek sizlere. 8 vade, yani 8 gün içerisinde. Çok güzel çıkmış, gerçekten net görebiliyorum. Ve bir insan, bakın şurada belki görmüşsünüzdür. Şöyle eğileyim suyumuzun içerisine. Yani göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Tam şu parmağımın şurasında duman gibi olacak, bakın. Bakın tam şurada. Şimdi bir insan var burada sevgili dostlarım. Aramazsanız aramıyor. Mesaj atmazsanız atmıyor maalesef ki. Kafası karışık, maddiyatla alakalı kafası karışık, işle alakalı kafası karışık ve kendi hayatıyla alakalı kafası karışık bu insanın. Şimdi siz şöyle düşünüyorsunuz kendi kendinize. Ya ben istenmeyen bir insan mıyım? Ben devamlı arıyorum, arıyorum, arıyorum ama bir geri dönüş alamıyorum. Kendi kendinize söz vereceksiniz. Bu kişiye beni aramadan ben bu insanla görüşme yapmıyorum diyeceksiniz. Aramayacaksınız. Sessizliğe bürüneceksiniz ve hiçbir şekilde eyvallah etmeyeceksiniz. Ve bu insan sizi arayacak, biliyor musunuz? 3 vade içerisinde, 3 gün içerisinde bu insan sizleri arayacak. Emin olabilirsiniz sevgili dostlarım. İş konusunda da, kariyer konusunda da hamleler yapacaksınız tabii ki. Kariyer konusunda bir ileriye, bir ileri adım, bir büyük hamle, bir üst kademeye geçiş net bir şekilde görebilmekteyim. Bir yükselme ve kariyerde de bolluk, bereket, bol bol rızık görüyorum arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, falımı sonlandırıyorum burada. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum ama o iki verdiğim ismi Gamze ve Sultan'dı. Lütfen, lütfen ve lütfen dikkat ediniz. O insanlar çok fazla hayırlı insanlar değildir. Şerleri getirebilir sizin başınıza. O yüzden dikkat dikkat diyorum. Sevgili abonelerim, sizleri uyarmak benim boynumun borcudur. Evet, diyeceklerim bu kadar. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Umarım ki soru işaretleriniz bir nebze de olsa aydınlanmıştır. Kafanıza takılan soru işaretleri olur ise lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Çok güzel yorum ve desteklerde bulunuyorsunuz. Ayrıca çok teşekkür etmekteyim. Yeni kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılımlara beklerim hepinizi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili YouTube ailem.